Futbol tarihinde az bilinen olaylar serimizle yeniden karşınızdayız. Hadi gelin başlayalım. Eski İngiliz futbolcu Gary Lineker Wembley'de iki kez hat-trick yaptı. İkisini de Türk milli takımına karşı gerçekleştirdi.
And Lineker, 2-0. England very much in the groove.
Alman futbolunun imparatoru Franz Beckenbauer'in jübile maçında kendi kalesine gol atan tek futbolcu olduğunu biliyor muydunuz? Galatasaray'ın eski futbolcusu Cüneyt Tanman ile Beşiktaş'ın Şifo lakaplı efsanesi Mehmet Özdilek'in kariyerleri boyunca hiç kırmızı kart görmediğini duymuş muydunuz? Bir sezon içerisinde en az gol yiyerek şampiyon olan takımın Fenerbahçe olduğunu biliyor muydunuz? 1969-1970 sezonunu zirvede tamamlayan Sarı Lacivertliler oynadığı 30 maçta kalesinde sadece 6 gol gördü. Almanların ünlü golcüsü Gerd Müller'in futbol tarihinde en çok penaltı kaçıran oyuncu olduğunu biliyor muydunuz? Müller kariyeri boyunca kullandığı 63 penaltının 16'sını gole çeviremedi. Bu tarz içerikler sizin de hoşunuza gidiyorsa bizi takip etmeyi ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.